Dostlar hepinize merhaba, Kaçak Motorcu kanalıma böyle sahilden hafif puslu bir günden saygılar sevgiler diyorum. Ben de guru gibi konuştum ha, çılgın hırsızdaki. Neyse dostlar, hiç tecrübem yok. Motor alsam kuryelik yapabilir miyim? Yapabilirsin. Cevap basit. Ama diyorum. Burada neden ama dedim? Şöyle bir olay var. Abla ne yapıyorsun ya? B yedi. Bir dur kardeşim dur. Bak dostum, kuryelik yapabilirsin ama dedik bu işin her zaman ve her zaman eksileri çok. Sen bu eksilere dört beş adım fazla başlayacaksın. Bu ne demek? Bu şu demek. Şimdi birincisi dostum, iki seçeneğim var. Param varsa iyi bir motorla başlarsın. Bu iyi motor Honda, Yamaha gibi Çin, ya Japon malı, Çin diyorduk az daha. <laughs> Honda, Yamaha gibi Japon grubu ya da Aprilia gibi işte farklı Japon ap, dur bakayım, Ducati yok, bir dur, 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 dur. Ha. Avrupa grubundan bir Aprilia'yı biliyorum, scooter'ı olan ya da Aprilia gibi Avrupa grubu bir motorla başlarsın. Ha, Peugeot var. dört yüzlük falan güzel motoru var. Başka işte Vespa tarzı motorlar. Ya da iyi motor olarak bunlarla başlarsan. Tabi bunlar kuryeliğe ne kadar uygun ya da değil tartışmasını ederiz ama şöyle bir şey söyleyeyim size. size. İyi bir motorla başlarsan bakım aralıkları uzun. Servisleri bir tık kaliteli ama ve lakin sen kuryelik yapacaksan ve ilk motorunsa e bunu servise götüreceksin. Çünkü niye? Oradan aldın, oraya götürmek zorundasın. Bir diğer husus, servise götürmezsen garantiden çıkıyor. Ama kuryelikte yapacağın için altı ayda bunu on beş bin kilometreye rahat rahat dayayacaksın. Günlük on beş saat çalıştığını varsayarsak. Şimdi iyi bir grupla başladığın zaman bakım maliyeti çok yüksek. E, servise götürdüğün zaman ne kadar süre servise götüreceksin ya da ondan sonra ne kadar süre servise götürmemen gerekiyor, götürmen gerekiyor. Şimdi iyi ustalara götürürsün dışarıda, daha ucuz hallettirebilirsin. Ama motorun garantisi atıyorum yirmi binde bazı motorları garantiden çıkmaya başlıyor. İşte o Japon diyelim, kaçta bitiyor bilmiyorum ama bir P C X aldın. Orta halli. Güzel bir kurye motoru. Güzel bir P C X düşürdün, aldın sıfır. Şimdi yirmi binde garantiden çıkıyor. Ama senin motorun altı ayda bir senede o yirmi bini zaten devirecek. yirmi bine kadar garantiye mi götüreceğim? beş bine kadar mı götüreceğim? yirmi binden sonra kime gideceksin? Onu zamanla tecrübe ederek öğrenirsin. E bir de ilk motorun, kuryelik yapacaksın. Neyin ne olduğunu bilmiyorsun motorla alakalı. Hiç motor sürmemişsin. Sana gidon ne, manet ne dediğim zaman hiçbir şey bilmiyorsun. Bir de üstüne üstlük işte bunun mesela ön mesnetleri var, ne bileyim işte amasörleri var, amasörün içinde keçesi var, ıvır var, zıvırı var. Ustaya bir gideceksin.
İyi bir servise gittiğin zaman sen dolandırılmazsın. Ama hain bir servise gidersen, aa patladın. Sana der ki bunun keçesi akıtıyor der. Sen yapalım abi. Ama halbuki hiçbir şey yoktur. Adam bezle bir siler, hop sana geri verir. Aa sana keçesi yapılmış motor. Kaç para kardeşim? üç bin lira. Hayırlı işler. Ama sen anlıyorsan motordan, tecrüben varsa motorla alakalı, o üç bin lirayı ödemezsin, dolandırılmazsın, kurtulursun. Ya da bir fiyat almak nedir? Nasıl fiyat alırsın? Nesi bozuktur, değildir? Bazı terimleri öğrenirsin, ona göre gidersin, motorunu yaparsın veya yaptırırsın. Elinden geliyorsa zaten her şey senin için çok güzel. Ha, diyelim ki paran yok. Çinli grupla başladın. Aha benimki gibi. O zaman işte hiç de bir şey bilmiyorsan <coughs> hayırlı işler, bol güneşler kelimesini kara bulutlar üstüne çöktü diye ta- değiştiririm. Neden? Abi motor tecrüben yok. Bu motor beş binde başlar dağılmaya, on beş bine geldi mi sağlam parçasını bulursan öp de başına kor. Bu kuryelik için geçerli. Köyde binen dayı on beş bine zaten geliyor dört senede. Ya da işe git gel kullanıcı sabah işine gider on kilometre, akşam gelir yirmi, beşte gezerse etti sana günlük yirmi beş. Ben kaç kilometre yapıyorum bununla? Günlük yüz on. Minimum. Yani o da on yedi paket atarsam kısa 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 yemek sepeti on yedilik bonusu yakalamak için yüz on kilometre yol yapıyorum. E ben günlük otuz paket attığımı varsayarsam etti sana iki yüz yirmi iki yüz elli kilometre. E bir de uzun mesafe çıktı mı hayırlı işler, iki yüz elli kilometre garantim var hacı. E ne olacak ondan sonra? Bu motor iki haftada bir servise garanti girecek ya da bakıma garanti girecek, kime yaptırıyorsan. Şimdi hiçbir şey bilmiyorsun ya. E zaten özel ustalar yüzde yetmişi diyeyim ben size. Yani adamı kertmek için bekliyor dükkanda. Hop bir gidersin, abi bunun bir şeyi oldu. Ne oldu kardeşim? Abi bir şey bir şey oldu. Bilmiyorsun ya, tecrüben yok ya. Sana bir dayanır döşenir, bir saplar, aklın çıkar. Sonra dersin ki lanet olsun, nereden bulaştım ben bu işe? Ama öyle değil işte. Halbuki üç beş liralık masrafı var. Şimdi ha hop baba. Ne oldu? Konuyu unutmayalım. Şimdi Çinli diyorduk hacı. Şimdi Çinli bir motorla kuryeliğe başladın.
Bu motor bak beş binden sonra böyle bir sallamaya, gidonla boşluk yapmaya başlıyor, tamam mı? Gidon boşluğu falan oluşmaya başlıyor. Çinli yani bu. Gidiyorsun abi diyorsun Çinli motorun gidonu boşluğu var. Sıkalım. Sıkması yüz iki yüz lira para alır yani senden. Kendinde anahtarın varsa sıkarsın yani. Azıcık da elin anahtar tutuyorsa. Sökersin ıvırını zıvırını. Bulursun gidonun olduğu yeri, sıkarsın, olur biter. Ya da mesneti bilmem neyi bilmem ne oldu. Mesnet dediğimde ne oluyor lan? Biri iteledi zannettim. Vallahi billahi rüzgar öyle sert vurdu. Neyse, mesnetine bir şey oldu. Çukura girdin, yamulttun. Tamam, hayırlı işler. Bilmiyorsan komple sana sokarlar. Biliyorsan dersin ki abi şunu değiştirelim, bunu yapalım. Abi mesnet yamuldu, mesneti değiştirelim. Kaç para işçilik. Ama bilmiyorsan abi yamuk gidiyor motor. Sana söker takar, anasını ağlatır, bir de üstüne üstlük olan düzgün parçalarını da söker, yenisini takıyor ayağını takmaz. Eskisini sana kitler. Sen de bu sefer dersin ki o motor on numara oldu. Halbuki yani ödemen gereken iki bin lira işçilik bir parça vardı. O sana bir sapladı dört bin lira. Sen helal olsun, çok güzel oldu diyorsun. Halbuki yalan, hikaye. Şimdi elimden geliyor. Bunun ortasında bir tane demir var. Şöyle boydan boya. Tamam mı? Bu parça şöyle bir işe yarıyor. Kombine fren sistemini birbirine bağlıyor. Bunu ayırmak için ne yapman gerekiyor? Sağ manet, şu ön fren yani. Ön freni tutuyorsun. Arka fren kütüğünü komple değiştiriyorsun. Yani arka fren basma zımbırtısı var ya, maneti. Onu komple değiştirmen gerekiyor. Şimdi bilmiyorsan usta sana der ki bin lira işçiliği var. Parça parası bin beş yüz lira. Ama biliyorsan gidersin internetten Yamaha'nın bir tane manetini alırsın beş yüz liraya. Kütüğünü bulursun. Ya da farklı bir markanın, daha düşük bir markanın manetini alırsın, komple kütüğü üç yüz üç yüz elli lira, beş yüz lira par alırsın. Elinden de acık anahtar tutmak geliyorsa beş yüz liraya işi çözersin. Ha, gidip yaptıracağım illa diyorsan da bildiğim bir ustadır. Usta şunu değiştirelim. Halbuki yarım saatlik bir iş. Usta saatine ne kadar alıyor? yedi yüz lira mı? yedi yüz lira işi çözmek varken ya da bin lira işi çözmek varken sana bin beş yüz lira bak. Bilmediğin için. E bilmediğin için ortamı da bilmiyorsun. Bak onu herkes bilemez, adresleri. Yavaş yavaş öğrenmen gerekir. Ama ne olacak? Diyeceksin ki ulan ben zaten geziyordum, gezdiğim yerlere paket atarım. Mantığına düşeceksin.
Bilmiyorsan hiçbir şeyi. Rampa çıkacaksın, it köpek saldıracak, köpek saldırdı mesela. Bilmiyorsun ya, köpek saldırınca ne yaptığını bilmiyorsun. O yüzden hacı, hiçbir şey bilmiyorsan kuryeliği motoru öğrenene kadar yapma. Dersen ki motoru öğrendim, hani sürüyorum. üç beş kere de servise gittim, bakıma gittim, ustaya bir şeyler sordum, usta muhabbetini de biliyorum. Senin bu işte yapacağın veya yapmış olduğun her şey sana bir artı. Bu artıyı, eksiği kendin biliyor olman lazım. Ha bilmiyorsan da ne yapacaksın? Diyeceksin ki ben bir bok bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorsan, hiçbir bok bilmiyorsan bu işi öğrenmenin iki yolu var. Ya bilenlerden sorup öğreneceksin ki motoru alıp kuryeliğe başladığında yanında hiçbir tane bilen olmayacak. Bildin bildin, bilemedin, naneyi yedin. Şimdi ben iki artı ikinin dört ettiğini biliyorum değil mi? Şurada gideyim istediğim adama sorayım. Abi iki artı iki kaç eder diyeyim. dört eder, üç eder, beş eder, on eder. <laughs> Mırın kırın eder cevaba. Ama sen biliyorsan iki artı iki dört eder abi. Bununla mı cimi yok dersin. Yeter. En basit örnek. Oradan ne kadar bir şekilde geçip geçmeyeceğimi biliyorum ben. Neyse, bir paketim var, onu da teslim edeyim, geliyorum. Ha dostlar, burada antik antik şeyler var. Haberiniz olsun, bilginiz olsun yani. Miktar çakmağı var, çok hoşuma gidiyor. Ha, alır mısın desen düşünürüm. Almam değil, düşünürüm dedim. Geliyorum ben. <laughs> Çalış lan köpek. Evet dostlar, araba olduğu için hop. Hop. Şimdi gelelim kendi konumuza. Çinli motorda ustasını zıplattı. E bu işin tek o gideri yok ki kral. Vergisi ıvırı zıvırı zartı zurtu bilmem neyi falan filanı derken ay sonunda hiçbir şey bilmediğin için cehaletten kalırsın. Ve dostum, kuryelik yapmadığın için, hatta motor sürmediğin için sana şöyle bir eksiden de bahsedeyim. Şimdi bu motorun gel gel. Şimdi motor sürmeyi bilmediğin için şöyle bir eksiden bahsedeyim. Evet, kavga var. Dövüşüm var lan. Birinci eksimiz. Kışın hangi ekipmanları kullanacaksın bilmiyorsun. E ne yapacaksın? Yalama YouTuber'ların o güzel bu güzel dediği şeylere mi bakacaksın? Bence bakma. Tecrübe yoksa onlar sana şu güzel der, alırsın, üç gün sonra elinde kalır o mal. E üç gün sonra elinde kalan bir mala para vereceksin, zarar. E kuryelere sorsan adamlar zaten pakette. Şunu mu alayım bunu mu alayım, hangisini alacağını bile bilemezsin. Zarar. E adamlardan cevap alamazsın. Herkes farklı bir şey söyler. Herkes kendi motoruna uygun olanı bilir, alır. Diğer bir husus, tramvay yolundayız. Diğer bir husus dostum. Eğer ki yalama YouTuber'lara bakarcak olursan her şeyi över onlar. Para gelsin yeter ki. E doğru düzgün adamların videoları da doğru düzgün keşfete çıkmıyor.
E onları da bulman zor. Tek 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 araştıracaksın. O kadar zaman bulabilecek misin? O da önemli bir kriter. Şimdi kışlık ekipmanlar. Hangi ekipmanı kullanacağını bile bilmeden, gidip hangi elcik ısıtmayı alacağını bilmeden gider alırsan üç gün sonra elcik ısıtman bozulur, elinde patlar. Ha ben aldım, benimki de patladı. Biliyor muydum? Biliyordum. Ama bildiğime param yetti mi? Yetmedi. Sen yeni başlayacaksın. Sen üç beş kuruş fazla verip iyisini almak zorundasın. Ben hala hazırda çalışırken aldım. Ben günü kurtardım, geçtim. Senin günü kurtarma şansın var mı? Yok. Bunları bir kere göz önünde bulundurman lazım. O yüzden dostum, tecrübeniz yoksa bu işte, videomu çekiyor mu dedi. Evet, video çekiyorum. Bu işte her zaman, her zaman tecrübe önemlidir. Motor masraflı bir alettir. Bak kuryelere, masrafının yüzde ellisi, yani şöyle söyleyeyim, total yekün kazandığı paranın yüzde otuzunu motoru yiyor. Benzini, ıvırı, zıvırı, tamiri, bakımı, boku püsürü. Yani bir lira kazanıyorsan yüzde otuzu, yüz bin lira kazanıyorsan yüzde otuzunu motor yer. O yüzden dostum, tecrübe edinmeden, motorcu olmadan, motorcu kelimesini önce hak etmeden sen kuryelik yapma. Ha, motorcusun, ruhun motorcudur ama bu iş ruhla olmuyor. Bu iş güven, özveri ve tecrübe istiyor. Bilginiz olsun. Altın elbiseli adamın sözlerinden sizlere bir anekdotla videoyu sonlandırıyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Instagram hesabımdan beni takip etmeyi ve kanalımı paylaşıyorum aşağıda. Instagram'da kanal açtım. O kanala da katılmayı unutmayalım. Orada hepimiz konuşabiliriz. Hiçbir şekilde mesaj kısıtlaması yoktur. Teşekkürler. Tekeriniz düz bassın. Paketiniz bol olsun.